Merhaba arkadaşlar, burada size nasıl simcity Türkçe yama kuracağınızı göstereceğim. Öncelikle simcity 4 Türkçe yama yazıyorsunuz. Sonra site olan Türkçe yama not basıyorsunuz. Burada indir var. Buradan sonra şimdi indirdikten sonra şunu bir dosya ayıklayıcı ile ayıklıyorsunuz. Dosyayı ayıkladığınız zaman alıyorsunuz bu dosyayı. Burada dart var. Bunu böyle TS'liyorsunuz. Sonra oyunun üstüne gelip buradan dosya konumunu aç diyorsunuz. Burada oyunun konumunu açıyor. Bir daha böyle yapıyorsunuz. Buradan geldiğiniz zaman SimCity'ye burada indirici var. İndiriciye basıp burada değiştirmeniz lazım. Ondan yapıştıra basıyorsunuz. Yapıştırın. Artık oyun Türkçe olmuştur. Rahatlıkla Türkçe şekilde bir oynayabiliyorsunuz. Bir bakalım.
EA Games. Challenge everything.
Gördüğünüz gibi artık oyun tamamen Türkçe bir şekilde. Rahatlıkla oynayabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi daha her şey Türkçe işlemiştir. Bir tatil videomuz nasıl oynanabiliyorsa bekleriz.